Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Bennu'yla puzzle yapma oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben de şimdi burada boş bir puzzle'ım var. Hepsini özellikle boşalttım. Sizlere de sürpriz olsun diye şöyle karıştırıyorum. Ve takmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu nedir? Bu mesleğin adı biliyor musunuz? Bu bir çiftçi. Bu bir çiftçi arkadaşlar. Bunu taktık. Bennu da burada ters takmaya çalışıyor hayvanları. Bennu tamamladı puzzle'ını. Tekrardan bozmak istedi. Ben şimdi sıra bana geldi. Evet, bu nedir arkadaşlar? Bunu biliyor musunuz? Bu bir astronot arkadaşlar. Astronotumuzu da taktık. Bu ne arkadaşlar? Bu bir doktor. Bunu da yerleştiriyoruz. Bu bir itfaiyeci. Evet, bunu da takıyoruz. Evet, taktık. Bu bir müzisyen. Bennu yine gitti. Biz devam edelim. Kesin yine aklına bir şey geldi. Bu bir polis. Bu bir kaptan. Taktık. Susadın mı? Suluğunu mu almaya gittin? Evet, bu da bir ressam arkadaşlar. Bunu tamamladık. Evet, meslekler puzzle'ımızı tamamladık. Anneciğim ne istiyorsun? Bunu çıkartayım mı? Dur. Ah, çıkardım. Çıkardım. Hadi iç bakalım. Hadi iç bakalım suyunu. Şimdi de gördüğünüz üzere meslekleri tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Takip etmeyi unutmayın. Değil mi Bennucuğum? Hoşça kalın. Görüşürüz.